Yenge, sen ne yaptın öyle? Ben sana sadece o satılık gelini bu evden göndermek için yardım etmiştim. Ama sen ne yaptın? Satılık gelini evden göndermeye çalışırken Anceli yengeden kurtuldun. Onu öldürdün yenge. Senin kurnaz olduğunu biliyordum ama katil olduğundan hiç haberim yoktu. Bugün Anceli yengeyi öldürdün. Kim bilir belki de ileride bir gün beni de öldürürsün.
Yeter. Ben Anceli'yi öldürmedim. Birini öldürseydim o satılık gelini öldürmez miydim? Ben de bu işin arkasında kim olabilir diye düşünüp duruyorum. Purvi böyle bir şey yapamaz. O kimsenin canını alamaz. Eğer o değilse bunu kim yapmış olabilir? Acaba bunu Yogi yapmış olabilir mi? Anceli'den kurtulmak için böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Sen ne diyorsun yenge? Yogi abim asla öyle bir şey yapmaz. O yengemi çok seviyor çünkü. Bunu yapmış olamaz. Bu saatte kim olabilir? Yogi abi, sen neredeydin?
Renu, suçsuz olduğumun kanıtını almaya gitmiştim. İşte kanıt burada. Bak burada açık açık, açık açık benim hiçbir şey yapmadığım yazıyor. Yemeğime ya da içeceğime ilaç karıştırılmış. Ciddiyim bak, bak burada yazıyor. Anceli! Anceli artık bana inanmak zorunda. Ben hiçbir şey yapmadım. Purvi yengeyle birlikte hiçbir şey yapmadım. Anceli ben sana ihanet etmedim. Bu işte suçsuzluğumun kanıtı. Burada açık açık birinin yemeğime ya da içeceğime bir şey karıştırdığı yazıyor. Ben kim böyle bir şey yapmış olabilir bilmiyorum. Anceli! Anceli ben hiçbir şey yapmadım. Anceli ben Purvi yengeyle yanlış bir şey yapmadım. Sana ihanet etmedim. Anceli! Anne! Anne! Anceli! Anne? Ne? Ne? Anceli neden uyuyor anne? Ne? Yenge? Anne, anne. Anceli'ye ne oldu? Anceli'ye ne oldu anne? Neden uyuyor Anceli? Anceli! Ne oldu? Neden susuyorsunuz? Neden konuşmuyorsunuz? Anceli'ye ne oldu? Anne! Anceli!
Kimse bir şey söylemeyecek. Çünkü Anceli bir daha hiç konuşmayacak.
Ne?
Bir daha sana hiç yakınmayacak. Bir daha hiç konuşamayacak. Yaptıkların ve kendini kurtarmak için uydurduğun bahaneleri dinleyecek kimse yok artık. <laughs> Anceli gitti. O çok uzaklara gitti.
Virendra, hayır Virendra. Virendra lütfen yapma.
Tek kelime bile etme. Ağzından tek kelime bile çıkmasın. Dinleyecek bir şey kalmadı. Köy meclisi toplanana kadar sen bu odada kilitli kalacaksın. O yüzden şimdi sus ve odaya gir. Hadi.
Hayır Virendra, lütfen beni dinle, lütfen, lütfen Virendra, hayır yapma.
Bir dakika, iki dakika yeter artık.
Lütfen Virendra, yalvarırım beni dinle lütfen, lütfen Virendra.
Sen iyi misin?
Sus. Sus artık. Eğer o odadan çıkmaya çalışırsan emin ol seni doğduğuna pişman ederim.
Peki sen iyi misin? Lütfen beni dinle. Lütfen.
O bu eve geldiğinde o kadar mutlu olmuştum ki. Ailesine ona çok iyi bakacağıma söz vermiştim. Şimdi onlara ne diyeceğim? Keşke onun yerine ben ölseydim. Daha görecek çok günü vardı.
Artık olan oldu. Kendine hakim ol.
Evet, alo, Kacri. O da şimdi çıktı. Akşama kadar Bodia'ya varmış olur. Görünüşe göre bir süre bizim eski evde kalacak. Ne yapacağını biliyorsun. Aman dikkatli ol. Her şeye dikkat et. Görüşürüz. Benim karşımda akıllı geçinmeye çalışan her kimse bir gün mutlaka hak ettiği cevabı alır. Konu itibara geldiğinde insanın bu dünyadaki varlığını bile silebilirim.
Bay Virendra, gelen otopsi raporuna göre Bayan Anjali zehirlenme sebebiyle ölmüş. Ama yaptığımız soruşturmada bunun intihar olduğunu düşünüyoruz. Eğer Bayan Anjali'yi zehirleyebilecek birinden şüpheleniyorsanız lütfen bize bilgi verin.
Ben size söyleyeyim komiser bey. Anjali ve Purvi'nin geçmişe dayanan bir düşmanlıkları var. Birbirlerini görmeye bile katlanamıyorlardı. Dün ikisi bir şey yüzünden kavga ettiler ve ondan sonra Anjali öldü. Ben Purvi'den şüpheleniyorum.
Bu kadın saçma sapan konuşuyor ve bu kadın bu evdeki herkesten nefret ediyor. Her evde böyle ufak kavgalar olur komiser bey. Ama bu birinin diğerini öldüreceği anlamına gelmez. Bakın bize gerçekten çok yardımcı oldunuz. Her zamanki gibi ve bunun için size teşekkür ederim.
Tamam Bay Virendra, ama bir kez daha söylemek istiyorum. Eğer birinden şüpheleniyorsanız lütfen bana haber verin.
Mutlaka haber veririm. Ama şu anda aile olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz. O yüzden sizden ricam lütfen bizi yalnız bırakın. Şu anda karakollarla, mahkemelerle boğuşacak zaman yok.
Tamam Bay Virendra. Kişan, ifadeleri aldın mı? Gidelim.
Efendim, Anjali'nin telefonunun yarım saat öncesine kadar açık olduğunu öğrendik.
Ne? Ama Anjali 6 saat önce öldü değil mi?
Evet efendim.
Ve telefonu hala açık öyle mi? Bunu muhtara bildirmeliyim. Hanımefendi
Komiser bey, Virendra şu anda çok kötü durumda ve kimseyle görüşmek istemiyor. Ama merak etmeyin, kendisine Anjali'nin telefonunun yarım saat öncesine kadar açık olduğunu söyleyeceğim. Ona söyledikten sonra soruşturmaya devam etmek istiyorsa sizinle konuşur.
Peki hanımefendi. Siz nasıl isterseniz. Hadi biz gidelim. Çabuk.
Bu yeni gelişmeyi Virendra'ya söylemeyeceğim. Eğer söylersem Purvi yerine başka birinden şüphelenebilir. Ama son bir saattir bütün aile burada aşağıda oturuyor. O satılık gelin yukarıda kilit altında tutuluyor. O zaman Anjali'nin telefonu yarım saat öncesine kadar nasıl açıktı? Acaba o telefonu kim kullanıyor olabilir?
Ah. Purvi.
Renu abla?
Purvi.
Evet.
Lütfen beni affet Purvi. Annemin önünde sana kötü davranmak zorunda kaldım. Ama biliyorum. Ne olursa olsun sen hiç kimseyi öldürmezsin. Geçen gün yaptığım o milkshake var ya, onu sen içtin, ben içtim, bir de çocuklar içtiler. O milkshake'i ben kendi ellerimle yaptım. Ama onun içine kimin ilaç karıştırdığını gerçekten bilmiyorum Purvi. Ama sana yemin ederim ben hiçbir şey yapmadım.
Sakin ol lütfen. Ben asla böyle bir şey yapmayacağını biliyorum. Sen Virendra'nın kız kardeşi olmanın yanı sıra benim görümcemsin, benim de kardeşimsin. Ben bana böyle bir şey yapmayacağına eminim ama o zaman bunu kim yaptı? Kim olabilir? Bunu Sakshi yapabilir mi?
Eğer bu satılık gelin Sakshi yengeyi sorgularsa o zaman yengem sinirlenip benim adımı söyleyebilir. Yaşadığım onca şeyden sonra yeniden bu evde ailemle yaşamak için bulunmaz bir fırsat yakaladım. Bu fırsatı yakalamışken öyle kolay vazgeçemem. Kendimi korumak için Sakshi yengeyi de korumam gerekiyor. Yoksa her şeyi kaybederim. Hayır Purvi. Sakshi yengenin bununla ilgisi yok. O bana mutfakta milkshake yapmayı öğretiyordu sadece. O öyle bir şey yapmış olamaz.
Peki Sakshi değilse o zaman bunu başka kim yapmış olabilir?
Sen hiç merak etme yenge. O satılık gelinin yanına gidip konuştum ve onu senin bu olayla bir ilgin olmadığına ikna ettim. Ona olayın olduğu akşam benimle birlikte mutfakta olduğunu söyledim. O yüzden artık endişelenmene gerek yok.
Gergedan? Nasılsın?
Fil, anneme seni görmeye geldiğimi sakın söyleme, tamam mı?
Merak etme, hiçbir şey söylemem. Peki sen yemek yedin mi? Tavşan nasıl? O yemek yedi mi?
Anne?
Merak etme, ölmeyeceğim. Bir yere gittiğim yok. Hala yaşıyorum. Sadece bir süre yalnız kalmak istiyorum. Gidip şu köyün ortasında duran ağacın altında bankta oturup yalnız olmak istiyorum. Anjali'yi düşüneceğim orada. Anjali bu evde yokken durmak istemiyorum. 2 dakika yalnız kalamaz mıyım? Ölecek halim yok.
Cep telefonum. Aman tanrım, telefonu nereye koydum? Herhalde odamda unutmuş olmalıyım. Ya beni ararsa ne olacak? Neyse, şimdi bunu düşünecek zamanım yok. Ay, birazdan dönerim. Kendi başıma döneceğim.
İkinizi de ne kadar özledim bilemezsin.
Biz de seni çok özledik Fil.
Şimdi söyle bakalım, derslerine çalışıyorsun değil mi?
Fil, telefonum kapanmıştı ve ben de babaannemin telefonunu aldım. Acaba benim için telefondaki oyunu açar mısın?
Tamam, açarım. Oyunu açacağım ama bana bir söz vermeni istiyorum. Oyunu oynadıktan sonra hikaye kitabından bir hikaye okuyacaksın ve ardından hemen uyuyacaksın. Söz mü?
Tamam, söz veriyorum Fil.
Sadece bir oyun. Şimdi açıyorum.
Fil, herkes nereye gitti? Angeli yenge bana tatlı yapacağına söz vermişti. O nerede? Söylesene. Nereye gitti?
Merhaba hanımefendi. Ona size mesaj atmamasını söyledim. Yakında gelecek dedim.
İkiniz beni iyi dinleyin. İkiniz de bana mesaj atmayacaksınız, aramayacaksınız. Bu olay üçümüzün arasında kalacak. Dışarıdan kimse öğrenmeyecek. Anlaştık mı? Şimdi ikiniz de hemen Bodya'ya gideceksiniz. Orada kalmanız için bütün hazırlıklar yapıldı. Sorun yaşamayacaksınız. Ama olayı ikiniz dışında başka kimse bilmemeli. Anlaşıldı mı? Eğer olur da biri bu olayı öğrenirse ikinizi de doğduğunuzda pişman ederim. Hadi gidin.
Tamam. Oyunu açtım.
Vay canına. Bu en sevdiğim oyun. Fil baksana. Babaannemin telefonuna bir mesaj geldi.
Bu mesaj Angeli yengenin telefonundan atılmış. Ama nasıl mümkün olabilir? Şimdi yoldayız. Bodia'ya geldiğimizde sana mesaj atacağım. Angeli yenge yaşamıyorsa o zaman bu mesajı onun telefonundan kim göndermiş olabilir? Neler oluyor böyle? Virendra.
Ben geldiğin iyi oldu. Seninle önemli bir şey konuşmam gerekiyordu. Sen bu kapıyı açtın. Şükürler olsun. Aslında suçlu olmadığımı anladın. Ve Anjali yengeyi benim öldürmediğimi de, değil mi?
Karım olduğun için Renu'nun nişan törenine seninle birlikte katılmam gerekecek. Renu'nun nişan töreninde benim yanımda bulunmanı istiyorum. Bunu yapmaya mecburum. Annem Bilge'yi Anjali'nin cenaze töreni için çağırmış ve yarından sonra 6 ay boyunca nişan için uygun bir gün olmadığını söyledi. O yüzden Satyam ve ailesini bugün buraya çağırdım. Her şey yolunda giderse onlara bugün nişan töreni yapacağım ve yarın da düğünleri olacak. Nişan yüzüğünü gelinin yengesi takmalı. O yüzden seni çağırdığımda yüzükle birlikte aşağı ineceksin. Onları kutlayacaksın. Ve tek kelime etmeden buraya geri döneceksin. Dikkatli ol. Sakın ailemizi misafirlerin önünde rezil etme.
Virendra, sen bunları söylemek için başka birini de gönderebilirdin. Neden sen geldin? Ben sandım ki kalbin hala bana güveniyor diye umutlandım.
Sana güvenen kalbim ne yazık ki artık kırıldı.
Virendra, ben senin de bensiz yaşayamayacağını biliyorum. O yüzden lütfen suçsuz olduğumu kanıtlayabilmem için bana bir şans ver. Virendra hiçbir şey duymak istemiyor. Belli ki hala bana olan siniri geçmemiş. Renu abla bir evlensin, o zaman belki biraz sakinleşebilir. Onunla sonra konuşurum. Bu oyunun arkasında kim var ortaya çıkaracağım. Milkshake'ime ilaç atanı ve Anjali yengeyi sandığıma koyan kişiyi mutlaka bulacağım. Her şey bittikten sonra gerçek suçlu kimmiş bulacağım. Tanrım. Bodia köyü mü?
Bodia köyünde annemin ailesine ait olan bir ev var. Ve bu ev o evlenmeden önce alınmış. Acaba şu Bodia'daki evle Anjali yengenin telefonundan mesaj atan kişi arasında bir bağlantı olabilir mi?
Ben sıradan bir ebe değilim. Bodia köyünün en popüler ve en tanınan ebesiyim. Benim adım Kacri. Kacri Çotala. Biliyor musun, bizim köydeki bütün çocuklar benim elime doğmuştur. Doğum yapacaksan Kacri ebeyi çağıracaksın. Beni anladın değil mi? Hiç merak etmene gerek yok. Bayan Prakashi bizim için çok şey yaptı. Şimdiye kadar bizimle çok iyi ilgilendi. Şimdi seninle ilgilenme sırası bende. Sen bebeğini doğurduğun güne kadar sana çok iyi bakacağım. Seninle ilgileneceğim. Sen kendini hiç üzme. Beni anladın değil mi? Bak, işte hastaneye geldik.
Bodia köyünde annemin ailesine ait olan bir ev var. Ve bu ev o evlenmeden önce alınmış.
Kadri, şimdi beni iyi dinle. O yanındaki kadın var ya, sıradan bir kadın değil. Çok zeki bir kadın, çok. O yüzden dikkatli olsan iyi olur. Aman gözünü ondan ayırayım deme. Bugün ne yapıp edip onu bayıltman gerekiyor. Ve sonra senden karnındaki çocuğu öldürmeni istiyorum. Sana dediğim gibi her şeyi çok iyi planlaman gerek. Sakın unutma, benden, senden ve çocuğu alacak olan doktordan başka hiç kimsenin bunu bilmesini istemiyorum, anladın mı? Sana 1 milyon rupi söz vermiştim. Eğer işini iyi yaparsan 1 milyon rupini alırsın. Eğer yapamazsan bırak 1 milyonu, 1 rupi bile alamazsın. Seni yaşadığına pişman ederim, anladın mı? Şimdi ne yap yap o kadını bayılt. Sonra karnındaki bebeği de öldür. Ve işin bittikten sonra beni ara, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.